Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brawl Stars oynayacağız ve arkadaşlar bu Roblox Brawl Stars çok kaliteli olmuş. Yani gerçek Brawl Stars gibi de. Arkadaşım beni bir salar mısın ya? Arkadaşlar sabahtan beri bekliyorum, adam tam video çekerken. Arkadaşlar bakın, enerji bal falan var arkadaşlar, gerçekten çok kaliteli, yani çakma gibi değil. Çok güzel yapmışlar. Arkadaşlar böyle adamlara vurarak Trophy Head diye bir şey var, onu dolduruyorsunuz. Sonra da karakterler açıyorsunuz. Yeni karakterler alıyorsunuz. Mesela her öldüğünüzde, mesela benim 23 tane var. Ben 60 olunca bir karakter alıyorum. Bilmiyorum hangi karakterimi alacağımı. Gem ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Herhalde shop'tan bir şey alıyorsun. Ana üstü çık. Saçma yapmışlar. Bu ne alaka? Biraz da ha, arkadaşlar şunu almamıştım. Acaba arkadaşlar oyunda robot da mı var ki? Belki biz de robot olabiliriz. Ama bence kötü olur. Yani robot güçsüz olur. Arkadaşlar hemen gidelim şöyle. Burada üstlere de çıkılabiliyor. Yani serbestsin gibi bir şey. Canım biraz azalmış, doluyor şimdi. Arkadaşlar küçük robot var. Şunu hemen keselim. Şurada biri var. Oyundan çıktı ya. Arkadaşlar burada da bir şey var dönen. O da öldürüyor. Arkadaşlar robotlar ama çok iyi güçlü ya. 40 tane olmuş bizim daha token. Arkadaşlar size Shelly'yi de göstereceğim. Hemen gidelim. Şuraya ateş edemez miyiz? Bir süre sonra yok oluyormuş. Arkadaşlar bu arada sesim kısık gelmesin diye biraz bağırarak konuşmaya çalışıyorum. Hadi yok ol. Arkadaşlar şunlar çok vuruyor ya. Normalde Brawl Stars Pro'suyuz ama Roblox'ta değilmişiz demek ki Brawl Stars Pro'su. Arkadaşlar 74 oldu, yani yeni savaşçımızı alabiliriz. Arkadaşlar bunlara değince de ölüyorsunuz. Robot var mı? Bekle arkadaşlar biz intihar edelim. Yala. Ana ölmedik. Ölmedik.
Arkadaşlar hemen sıkalım. Öldük. Arkadaşlar yeni karakterimize hemen bakalım. Neymiş? Aa, Colt diyor. Herhalde arkadaşlar bunda da sırayla. Oo arkadaşlar Colt güzelmiş. Takır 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 takır. Arkadaşlar ben bununla oynarım. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar bu oyun bildiğiniz normal Brawl Stars yani şey değil. Sizce arkadaşlar çok kaliteli değil mi? Değil mi arkadaşlar? Kaliteli. Adama ben niye bir kere bile vuramıyorum? Şöyle yapalım hemen. Arkadaşlar tepeye çıktık. Hayır. Acaba arkadaşlar birini öldürünce elmas mı veriyor ki? Shop'a bakalım bir. Aa, not free mi? Ha arkadaşlar tokenle de böyle yapılıyormuş da. Kutu ne işe yarıyor? Neyse arkadaşlar şunu shop'u kapatalım, ben bir şey anlamadım. Colt'a geçtik. Arkadaşlar Shelly'yi de göstereceğim size hemen. Arkadaşlar Trophy aslında kupa gibi bir şey. Ana cine bak. Arkadaşlar biz ölüyoruz. Acaba şey yazınca çıkıyor mu? Team. Şu takım dedim. Neyse arkadaşlar. Ama bence gerçekten çok kaliteli olmuş bunun. Aa arkadaşlar etrafında dönüyorum ya, takım olduk. Arkadaşlar artık bizim de takımımız var. Biz kime savaşacağız? Hayır. Öldürdük. El Primo. Arkadaşlar El Primo. Oha, adam sürü toplamış peşinde. Arkadaşlar böyle bug yapılabilir. Geçiyor mu? Duvardan geçiyormuş. Ha ama onların mermileri de geçiyor. Arkadaşlar 118 token var. Arkadaşlar ama biraz zor ya oyun. Yani şey anlamında. Karakterler arasında biraz fark var gibime geldi benim.
Oo, çok güzel arkadaşlar ya. Ben bunu normalde de oynarım. Oo arkadaşlar ölmemiş ki bu. Bu kadar azıcık canlı hayattasın sen. Ya beni bulmayın ya. Gidin arkadaşım. El Primo is Hero geldi arkadaşlar. Öldüm. Neydi günahım? Brawlers. Arkadaşlar ben bu oyunu çok sevdim. Çok güzel. Bir de silahları uydurmuşlar. Bir tane daha bu oyuna benzer bir oyun vardı da yani hiç güzel değildi ya. Sadece karakterlerin üstlerine alıyordunuz falan. Öyle bir şey yoktu. Hemen dönelim. Türk. Arkadaşlar Türk dedi. Ben de Türk'üm anlamında dedim. Daryl'a sıkın. Daryl kaçamazsın Daryl benden. Daryl, Daryl, Daryl. Daryl, Daryl. Daryl, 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 Daryl. O 175 oldu. Bence adamlara vurunca daha çok veriyor. Ama arkadaşlar bunda da çimen yok herhalde. Dynamic. Dynamic ne yapıyorsun? Dynamic amca. Maxi, Maxi gel Maxi. <gasps> Sen niye öldürdün onu? Hayır arkadaşlarımı hep kestin sen. Canisin. Ben de seni bizim takımdan sandım. Sen niye burada dikiliyorsun? Ölmüşsün zaten. Niye ölmüyorsun? Temel. Dalın. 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 Arkadaşlar ben de bir Trop HS kasamadım ya. Şey, ha arkadaşlar Shelly'yi de göstereyim ben size. Shelly de böyle. Aa çimen buraymış arkadaşlar. Çimen böyleymiş. Şimdi aralarından geçiyorsunuz böyle. Arkadaşlar ya. Yani çok şey, şu biraz saçma olmuş ama yani Brawl Stars'ta yok anlamında olsaydı bir şey demezdim de. Anam burada çimen mi? Yok çimen değilmiş burası. Hop. Arkadaşlar öldü mü? Ölmüş tamam. Arkadaşlar ya bu arada kanalıma abone olup videoma like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Ya şu kim ya? Bana vurup duruyor ya. Ben takımdanım. Sizin takımdanım. Neyse arkadaşlar şeyi de gösterdim. Ben yine koltuğu alacağım. Herhalde ha ben Shelly'yi almıştım ya arkadaşlar. O yüzden bir de Shelly'li adam vardı.
Ha, tamam öldürdük. Arkadaşlar video biraz uzun oldu. Sen Nita'yı nasıl yok edersin? Nita bizim gururumuzdu. Kim bilmiyorum ama. <laughs> Neyse. Aa arkadaşlar şu şeyi açalım bari. Şey 250 lira. Arkadaşlar ben biraz kasayım da öyle geleyim. Bildiğiniz gibi oyun. Arkadaşlar 251 yaptım. Ölelim ve yeni açılacak savaşçımızı size göstereyim. Şöyle aslında tamam arkadaşlar ölelim. Ölelim. Ölmüyoruz biz ki öldürüyoruz. Şöyle anam niye öldürmedi bu beni? Arkadaşlar ben videoda gördüydüm bir tane öldürüyordu. Neyse sen beni öldür. Arkadaşlar acaba yeni açacağım şey mi? Sırayla gidiyorum. Aa bulmuş. Variable easy. Pat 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 pat. Arkadaşlar bunlar iyi kasılır. Çok vuruyor ya bu yakından. Bunu da öyle yapmışlar. 302 oldu bile ya. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Uzun bir video oldu. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.